İmamoğlu'nun özgürlüğe kavuştuğu güne kadar İBB'ye vekillik yapacak başkan da seçilecek 13.30'da. Biraz evvel Veli Ağbaba bunun yorumlarını bize yapmıştı. Bu arada şunu da ifade etmek isterim. Bugün mübarek Kadir Gecesi. Dualarınız, dualarımız ülkemizin esenliği ve halkımızın refahı, huzuru için olsun efendim. Kadir Geceniz mübarek olsun. Veli Ağbaba'yla bu İBB konusunu biraz anlatın bize, olur mu? Bir şöyle gelin. Hazırlıklarınız varmış.
Evet.
Editörüm sizin danışmanınızla da konuşmuş.
Şimdi
Şimdi hangisi yalan, hangisi yalan değil?
öncelikle bir şey altını çizelim, unutmayalım.
Lütfen. Evet.
Bu gizli tanık önemli. Gizli tanık FETÖ taktiğidir. Ve o bütün siyasi davalarda gizli tanık eliyle insanlar cezaevine atıldı. Biraz önce anlattığımız rektörler, gazeteciler, Ergenekon, Balyoz döneminde, askeri casus döneminde vesaire.
Ergenekon döneminde yaşıyorduk biz bunu.
Hepsi gizli tanıktır ve hepsi aklandı. Şimdi burada gizli tanıklar var ve acayip böyle saçma sapan sorular soruyorlar. Ekrem İmamoğlu diyorlar ki Murat Ongul'la niye görüştün? Niye görüşme? Adamın danışmanı, resmi danışmanı ya da medya aşanı genel müdürü. Necati Özkan'la diyor işte aynı bazda sinyaller var diyor. Yani bunlar o kadar saçma iddialar ki aklın alacağı bir şey değil. Ne diyorlar Ekrem İmamoğlu'na? Yurt dışına kaçak yolla gittiniz mi diyorlar. <laughs> Yani insanın gülesi geliyor. Ya da terör örgütüne <laughs> üye kimseniz var mı diye soruyorlar.
Ayağa kalkmış, tepki göstermiş buna.
Evet yani olacak işte şimdi.
Bunu demiş, zul addederim demiş.
Şimdi Ekrem İmamoğlu'na bu soru sorulur mu Allah aşkına? Ekrem İmamoğlu yani bir de 2014'ten beri her şeyi açıkta yaşayan bir insan. Yani